Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere EndNote programı nasıl kullanılacağını anlatacağım. Şimdi öncelikle e, makale yazacağınız e, konuyla ilgili bir dosya açıyorsunuz kendinize. Ben EndNote kullanımı ile ilgili bir dosya açtım. Daha sonra makaleyi Word'de yazacaksanız Word dosyası oluşturuyorsunuz arkadaşlar ve EndNote'u kurduğunuzu varsayıyorum. Zaten EndNote üniversitenizin e, dokümanlar kısmında da ücretsiz bir şekilde indirip kurabilirsiniz. Kurduğunuzu varsayıyorum. EndNote'u açtık. File'dan New diyorum arkadaşlar. Internet of Things Based Gas Leakage System olsun. Burada nereye kaydediyorum arkadaşlar? Şu dosyama kaydedeceğim. EndNote kullanımı adında olan dosyama. Masa üstünde EndNote kullanımı. Bu dosyama kaydediyorum. Dosyamı açtım. EndNote'la ilgili iki tane şey geldi. Birisi data uzantılı bir klasör geldi. Bunlara hiç şey yapmıyoruz zaten. Biri de şu. EndNote'un kendi e, kütüphanesiyle ilgili bir dosya geldi. Yani bunları her zaman makale yazacağınız ya da konferans her neyse tez yazacağınız dosyayı oluşturuyorsunuz. Dosya ile ilgili Word dosyası ve EndNote'la ilgili dosyaları buraya kaydediyoruz. Çünkü daha sonra kullanacağız bunları. Daha sonra EndNote'u açtım arkadaşlar. Bakın burada çeşitli bilgiler mevcut. Dosyalarımız şuraya referanslar kısmına kaydediliyor. İstersek kendimiz de grup oluşturabiliyoruz. Bunu hallettikten sonra şimdi makale yazma kısmına gelelim. Şöyle bir başlığımızın olduğunu düşünelim. Bununla ilgili bir makale ya da konferans bildirisi yazacağımı düşünürsem, I O T temelli gaz sızıntı sistemi tasarım abstract'ımızı yazıyoruz. Kimisi en son yazar, kimisi en başta yazar. Kişiye göre değişir. Abstract'ımızı yazdıktan sonra arkadaşlar introduction kısmına geçiyoruz. Yazdık diyelim. Şimdi abstract kısmında e, referans olmaz arkadaşlar. Introduction'a giriyorum. Introduction kısmında artık e, bu sistemle ilgili bilgilerimizi vermeye başlıyoruz. İşte gaz sızıntı sistemi nedir? Sistem ne için kullanılır? Gaz sızıntısı neden olur? Bununla ilgili introduction kısmında bazı giriş bilgileri, yani çalışmanın nasıl yapıldığını değil de çalışmayla ilgili genel bilgiler veriyoruz. Scholar'ı açtım arkadaşlar ya da Google Akademik diyeyim buraya. Akademik derseniz de çıkar zaten. Google Akademik'i açtığımız zaman mesela yazalım I O T, Internet of Things demek I O T. Bununla ilgili makaleler çıkıyor. Ee, bu makalelerden bir tanesini seçelim arkadaşlar. Mesela Based Smart Gas Management System demiş. Bu I triple E'de yayınlanan bir e, konferans bildirisi. Bakın yazıyor zaten burada. iki bin on dokuz yılında yayınlanmış. üçüncü International Conference. Open Access olduğu için P D F'e tıkladım. Evet, gördüğünüz gibi direkt açıldı. Şimdi buradan ben alıntılama yaparsam, yani alıntı yaparsam nasıl yaparım? Şuradaki cümleyi alıp aynen ne yapmıyorum arkadaşlar? Kopyalamıyorum. Burada bir bilgi varsa bu bilgiye kendi yorumumuzu da katarak, tabi bilginin doğruluğu da önemli. Kesin ve net bir bilgi ise birebir yazmıyoruz arkadaşlar. Yani mesela işimize yarayan bir bilgi alalım. Şimdi arkadaşlar şurada demiş ki önerilen I O T e, tabanlı smart gaz e, yönetim sistemi üç ana konuyla ilgileniyor. Gaz sızıntısı, işte yangın tespiti ve otomatik gaz silindirle ilgili bir şey demişti. Şunu aldık. Mesela kendimiz bununla ilgili bir şey yazalım. İşte I O T temelli temelli gaz sızıntı sızıntı sistemi, işte yangın tespiti, tespiti, gaz tespiti gibi konularla ilgi ilgili bir çalışmadır. Bir çalışmadır. Şimdi arkadaşlar bununla ilgili ben referansı nereden aldım? Buradaki e, konferans bildirisinden aldım. Şimdi şunu eklemeniz lazım arkadaşlar. Chrome'a Google Akademik düğme eklentisini eklemeniz lazım. Bu çok önemli. Onu nasıl indiriyoruz arkadaşlar? Şu Google Akademik eklentisini şuraya işte Chrome Google Akademik eklenti deyin. Dediğiniz zaman şuna tıkladık. Bakın bende var zaten. Ekle dediğim zaman direkt ekliyor. Şimdi bunu ekledikten sonra bizim çalışmamızın adı ne arkadaşlar? Ben buradan hani bir bilgi aldım ya, bu kaynağa referans vermem gerekiyor. Şurayı sağ tıkladım, kopyaladım, şuraya geldim. Zaten direkt çıktı. I O T Based Smart Gas Management System. Zaten isimler de görüyorsunuz aynı. İşte Sony, V P, Krish An üç tane yazar var arkadaşlar. Bilgiler de doğru. Alıntı yap diyorum. Bakın burada üç farklı format, A P A formatında var. Diğer formatlarda var. Ben EndNote kullanacağım için EndNote'a tıklıyorum. Buraya tekrar tıkladım. Bakın buraya indi arkadaşlar. Arkadaşlar indirdikten sonra tıklıyorum bu dosyaya. Bakın direkt benim oluşturduğum e, başlık neydi benim? I O T Based Gas Leakage System. Direkt ne yaptı? Buraya geldi. Artık burada ben istediğim düzenlemeyi yapabilirim. Şimdi adına bakalım. Evet doğru. Zaten burada da direkt çıkıyor. Title'da çıkıyor. E, konferansın yılı yazıyor burada. Yazarlar yazıyor arkadaşlar. Biz hiçbir şey ellememize gerek yok. Burada konferansın ismi yazıyor. Eğer eklemek istediğimiz kısımlar varsa onları da kendimiz ekliyoruz. Hatta çift tıklayalım. Burada konferansla ilgili eklediğimiz, eklememiz gereken şeyler varsa onları da ekleyip kaydet kısmına basıyorum. Şimdi burada bazı yazar isimleri, konferans yılı, başlık, editör bu gibi bilgiler var arkadaşlar. Bunu kaydet diyorum. Artık benim bir tane referansım var. Şimdi peki bunu Word dosyasına nasıl ekleyeceğiz? Hani ben buraya ekleyecektim ya bunu. Arkadaşlar burada şu cümlenin sonuna ekleyeceksem şöyle eklemiyoruz. Yani direkt bittikten bir boşluk bırakıyorum. EndNote'a geliyorum. Şimdi burada Insert Citation diyorum. Ya bunu tıklayabilirim, Insert Citation diyebilirim ya da buna gerek yok. Direkt Bu dosyayı seçiyorum arkadaşlar. Tıkladım üzerine. Insert Citation'a geldim. Insert Selected Citation diyorum. Bakın benim makalem buraya eklendi. Referansım buraya eklendi. Şuraya da referanslar kısmında adında bir şey yazalım. Başlık yazalım. Referansım otomatik olarak eklendi buraya. Hatta Türkçe yazdığımız için şuraya özet diyelim. Buraya da giriş diyelim. Birinci şeyimizi yazdık. Sonra devam ediyorum. Kendim e, bazı bilgiler yazmaya devam ediyorum arkadaşlar. Hatta şuraya yazalım başlangıcına. Nesnelerin interneti adında. Sonra yine bir şeyler yazıyorum. Kendim bilgiler veriyorum arkadaşlar. Nesneler arasında yani bilgisayar, telefon, akıllı telefon, web tabanlı bulut sistemleri, bulut ağı diyelim, sistemler arasında haberleşmede I O T önemli bir rol oynar. Evet arkadaşlar, bunu yazdım. Sonra e, yine internete geliyorum. Scholar'a geliyorum arkadaşlar. Burada başka bir makaleden bir bilgi alacağım. Bir e, referans alacağım. Burada mesela e, makaleyle ilgili bilgiler de var. Alıntılanma sayısı var. Mesela buradaki makale on tane alıntılama olmuş burada arkadaşlar. Şununla ilgili bir şey alalım. Yine bu da bir konferans bildirisi arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten burada konferans olduğu yazıyor. Burada da yine bir bilgi aldım ve bu konferansımın e, şeyini yazacağım. Yine bilgimi aldım burada. Tabi birebir kopyalamıyorum. Kendim değiştirerek şey yapıyorum. Bilgimi aldım. Bu referansı ekleyeceğim arkadaşlar. Geldim buraya. Şurada akademik düğmesine tıkladım. Zaten bilgiler geldi buraya. Hatta kendim kopyalayıp da yapabilirim. Burada yine alıntı yap diyorum. EndNote'a tıklıyorum arkadaşlar. Bilgilerim geldi buraya. İki tane makalem oldu. Bakın, important references, all references. Bu seçili bir durumda. Word'üme geliyorum şimdi. İşte yazımı yazdım. Insert citation, selected citation diyorum. İkinci referansım da buraya eklendi. Bir tane daha referans ekleyelim arkadaşlar. Bu sefer makale ekleyelim. Konferans değil de direkt makale ekleyelim. Buradan makaleye benziyor. Dosyamı açtım. Evet, makalemiz indi arkadaşlar. Burada makalemizin ismi Engineering Technology and Applied Science Research. Makalemizin ismi, işte e, hangi yılda yayınladığı e, gibi bilgiler var burada. Yine bunu alıyorum. Google Akademik'te başlık, isimler burada arkadaşlar. Alıntı yap diyorum. EndNote dedim. Tıkladım. Buraya geldi. Artık üç tane bizim konferans ve makalemiz oldu. Çift tıklıyorum arkadaşlar. Şimdi bu, bunu da ekleyeceğim. Kaç tane yazarım vardı benim? iki tane yazarım var. Yalnız burada şöyle bir şey oluyor. Şurayı yazarın sonuna ekliyor. Şunu alıyorum. Şöyle cut diyorum arkadaşlar. Journal kısmına ekleyeceğim. Journal kısmına ekledikten sonra şurayı siliyorum artık. Bunu da kaydet diyorum ve çıkıyorum. Yine bu seçili. Geliyorum buraya arkadaşlar. Yine bilgilerimi yazdım. Insert citation diyorum ve üç nolu makalemi de eklemiş oldu. Şimdi arkadaşlar Şöyle bir şey söyleyeceğim size. Şu noktaları da koyalım sonuna. üç tane şeyimiz oldu. Şimdi benden hangi formatta makalemi yüklemem isteniyorsa buradan formatı seçiyorum. Mesela A P A formatında isteniyorsa A P A olarak formatım değiştirildi. Ya da I triple E formatında isteniyorsa bu şekilde değişiklik yapabiliyorum. Daha sonra burada referanslarımızı inceleyelim biraz. Siz burada bir de önemli bir şey var. Araya da bir cümle ekleyebilirsiniz. Referans ekleyebilirsiniz abi. İşte nesnelerin, nesnelerin interneti falan filan diye bir tane daha referans ekleyeceğim. Bu referansı da yine şuradan bir yerden ekleyelim. Sonraki sayfada şuradan al-, alıp ekleyeceğim. Başlığı aldım. Bu da bir konferans bildirisi. Alıntı yap diyorum. EndNote diyorum. Tıklıyorum. Buraya geldi. Konferansımız bir, iki, üç diye gidiyor. Şimdi buraya ekleyince normalde artık bunlar ne olacak? Bura üç olacak. Burası dört olacak. Değişmesi lazım. O zaman yani bu eklediğim şeyle, e, ne olacak arkadaşlar? iki numaralı numaralı referans olacak. Insert site, selected citation diyorum. Bak insert dediğim zaman artık sıralamada değişti. Yani bunun güzel yanı elle eklememize, referanslara gerek yok. Çünkü bazen yazıyorsun, ortaya bir şey ekliyorsun, sıralamanın kayması gerekiyor. Bu da çok büyük zorluklara neden olabiliyor. Gördüğünüz gibi referanslarım da otomatik bir şekilde eklenmiş oluyor. EndNote'un genel kullanımı bu şekilde arkadaşlar. Yine EndNote'la ilgili çekmemi istediğiniz videolar olursa lütfen yorum kısmına yazın arkadaşlar. O zaman bir sonraki eğitimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.